Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacaktım. Şu haberlerden sorgulayacaktım da. Ben sorguladım. Bir de size bu hesabı göstereceğim. Öncelikle kulübümüze katılmayı unutmayın. Lütfen katılın. Böyle 30 kişi var ama. Tamam, siz bana arkadaşlık isteği gönderin. Ben alırım sizi.
His badge shines brighter than the summer sun. His flip-flops echo loud like a warning drum.
Adım
No cannonball too small, no punk too mean. Meet Purple Death, ultimate machine.
Eymen Temiz. Şimdi karakterlerimi göstereyim. Karakterlerim var 65 tane.
'Cause he's fierce.
En çok kupa dediğimde ise böyle.
Ready to fight, keeping justice watertight. That's right. He's the Purple Death, the Chlorine Knight. With floaties of justice ready to fight.
Şöyle.
People call him the Purple Ranger.
Ben bu hesabı çok beğeniyorum.
Always ready to dive in when there's
Şu görevi yapacak. Aa, bitirmişim görevi. Hı. Şu görevi yapacaktım da. Ama zamanım yetmedi. Kaybettim zaten. Yaptığımda da.
He's so fierce. If you fear the fool, he will take you to school. 'Cause he is fierce. No tears. Got his shades on at night. 'Cause
En sona bıraktıklarım buydu.
always ready to keep it
Efsaneviler. Spike'lar.
In a world where renegade punks pee in the one dude in a dino suit will be played like a He is Velociraptor's Don't touch my floaty!
Oliver. Falan işte. Baz.
Justice while laughing at danger.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi en sona bıraktıklarımı gösterecektim. Hazırladım o yüzden. Sen diye kostümüm var mesela. Bu en sonlardan biriydi. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Crow. Crow'un sadece bu kostümü yok. Bakın. Bu kostüm var, bu kostüm var, bu kostüm var ama bu mega kutudan çıkan bir kostüm. Çok güzel. Karanlık Mecha Crow. Çok güzel bir kostüm. Bir de Sprout'a var. Sprout'ta da bu kostüm var, bu kostüm var. Ama en son bu kostüm var. Bu kostüm de çok güzel. Tamam, video bu kadardı arkadaşlar ve bay bay.